Şimdi bakın, bakın. Venezuela'nın Caracas limanı buradan geliyor, bütün Atlas Okyanusu'nu geçiyor. Oradan Boğazlardan geçiyor, Akdeniz'e giriyor, Mersin limanına. Oradan da teknelerle Bodrum Yalıkavak'a taşınıyor bunlar. Bu ürünler. Yani ürün aslında işin göstermelik kısmı. İddia şu. Gelenler işlenmesi gereken altın, içinden altın çıkarılacak böyle büyük kütleler halinde geliyor. Burada rafineride işlenip altın çıkarılacak. Çünkü Venezuela ile ambargo var. Venezuela bunları satamıyor başka türlü. Böyle işte bu bir kaçak yani böyle bir şey, bir sistem kurulmuş. İkinci Halkbank davası. İkinci Halkbank vakası. Amerikan ambargosunu deliyorsun. Ve herhalde bunu da babanın hayrına yapmıyorsun değil mi? Ama Trump ne yapıyor bu arada? Senin bütün bu ticaretini not ediyor. Hepsinin ne geldiğini, ne gittiğini hesap ediyor. Maduro'nun hesaplarını dondur diyor sana, dondurmuyorsun. Çünkü Maduro'yu bir uyuşturucu kaçakçısı olarak görüyor. Ambargo uygulamış ama sen onunla bir şekilde çalışmaya devam ediyorsun.